Ağır koşullarda ve çok tehlikeli bir iş kolunda çalışıyoruz. Elektrik santrallerinde ücret baskısına son verin. İnsan onuruna yakışır, yaptığımız işin niteliğine uygun bir ücret talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ağır ve çok tehlikeli şartlarda çalışan santral işçileri olarak bizleri yürümek zorunda bırakan işverenimize sesleniyoruz. Bugün yıkıcı bir eylem yapmıyoruz. Zor şartlarda çalışan nitelikli santral işçilerine asgari ücret düzeyinde ücretleri layık görenlere uyarıda bulunmak amacıyla bir yürüyüş düzenledik.
Biz sokağa çıkmak, yürüyüşler düzenlemek, eylemler yapmak istemiyoruz. Biz işlerimizde geçim derdi düşünmeden üretmek, çalışmak istiyoruz. Ama hakkımızı alamazsak bu yürüyüşlerimiz ve eylemlerimiz artarak devam edecektir. İşverenlerimizden bu tepkimize, sesimize ve taleplerimize kulak vermesini bekliyoruz. Arkadaşlar, işverenlerimiz bizim aldığımız ücretlerin çok iyi düzeyde olduğunu, çok iyi geçim şartlarının iyi sağladığını söylemekte. Eğer bu şartlarda geçinebiliyor muyuz? Hayır! Sonuna kadar mücadelemize, haklı mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Mücadelemiz Allah'ın izniyle sonuna kadar devam edecek. Taslakta yazdığımız ücretleri almadan kesinlikle ve kesinlikle bu eylemi bitirmeyeceğiz.